Şuraya. Buraya gel. Her yer toz duman.
Archie, yemin ederim eğer Meg'e bir şey olursa seni öldürürüm.
Bırak gideyim hemen. Şorya beni bulur mutlaka.
Gerçekten mi? Siz ikiniz ne yapacaksınız? Ha? Beni yeneceğinizi mi düşünüyorsunuz yoksa? İmkansız. Aklınızca iyi bir plan yaptınız. <laughs>
Meg! Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Meg, seni seviyorum.
Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum.
Aşk Yakar yeni bölümüyle bu akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.